Merhabalar sevgili güzel ruhlar, nasılsınız? Hoş geldiniz kanalıma. Günün okumasını yapmak üzere karşınızdayım. Bakalım bugün e, kartlar bize nasıl mesajlar verecek? Hadi gelin hemen başlayalım. Size niyetinizi alabilirsiniz, sorularınızı sorabilirsiniz ben kartlarımı açarken. Zamansız zamana niyet ediyorum. İhtiyacınız olan zamanda bu videonun, bu açılımın karşınıza çıkacağını düşünüyorum. Neyi duymanız gerekiyor, neyi bilmeniz gerekiyor? Bunu soruyorum kartlara. Hadi bakalım. Bir takım değişikliklerin olma potansiyelini göstermiş kartlar. Özellikle böyle e, kendi içinizde dilediğiniz, istediğiniz, arzu ettiğiniz bazı noktalar ile alakalı e, bir takım şeyleri değiştirme gücünüz var. Bunun farkında değilsiniz belki bazılarınız ama istekleriniz çok çok önemli. Ne istediğinize çok dikkat edin diyebilirim. Yani bu kartı görünce bunu demek geçti içimden. Ve e, özellikle kendinize dair <coughs> e, değişmesini istediğiniz, kendinize çekmek istediğiniz bir şeyler vardır, dileğiniz vardır. Bunlarla alakalı ne istediğinizi <clears throat> çok çok e, dikkatli bir şekilde değerlendirmeniz gerektiğini gösteriyor bu kart. Ve bir de şöyle bakalım. Biraz çevreniz, yakın çevreniz, çevrenizdeki insanlar, hatta dostlarınız, arkadaşlarınız, bu kişilerle alakalı bir takım böyle değişimler yaşanabilir. Bu kişilerin size getirdiği veya vesile olduğu bir takım durumlar da karşınıza çıkabilir. Sadece e, şunu önerebilirim burada. Sadece bir kişinin söylediği şeye yüzde yüz inanıp, yüzde yüz güvenip onu takip etmek size bazen zarar getiriyor gibi. Burada biraz daha kendi düşüncelerinizle bir şeyleri tartarsanız ve kendi isteklerinizle, düşüncelerinizle, çevrenizde olup biten ve hatta size bir anlamda öğüt de veren kişilerin düşüncelerini biraz tartarsanız, bu, bu şekilde ilerlerseniz sizin için daha iyi olabilirmiş gibi gözüküyor. Özellikle e, başarmak istediğiniz bir nokta ile alakalı da güzel bir kutlamanız, güzel bir haberiniz olabilir arkadaşlar. Yani öyle bir haber olur ki ya da öyle bir gelişme olur ki e, başardım galiba diyebilirsiniz. Ama bu sadece bir kariyer noktasıyla alakalı değil, sadece bir e, maddiyatla alakalı değil ya da eğitimle alakalı değil. Bazılarınız belki ilişkileri de bir başarı olarak görüyor olabilir.
Bakın bunu dediğimde çok garipsemeyin. Çünkü mesela bir evlilik bittiğinde bile ne diyoruz? Başarısız evlilik diyoruz. O yüzden aslında insanların ilişkilere de, evliliklere de başarı ya da başarısızlık olarak baktığını biliyoruz. O yüzden sizin için belki başarı bir ilişki olacak. Daha doğrusu burada çıkan başarı mesajı belki de sizinle, sizin ilişkinizle alakalı bir mesaj olabilir. Bakın böyle uzaklardan, ufuktan gelen birisi var sanki. E, ve sizin hayatınıza gelmek üzere olan bir kişi. Birçok şeyi hayatınızda değiştirebilecek bir kişi olarak görüyorum. E, kendi ışığıyla, kendi aydınlığıyla gelen bir kişi bu kişi arkadaşlar. Neşeli, mutlu, enerjik bir kişi olarak görüyorum. Ve aynı zamanda e, sizi aslında olduğunuz gibi kabul edecek, öz benliğinize aşık olabilecek bir kişinin varlığı burada gözükmüş. Ee, özellikle şuradan bir böyle bana <laughs> bir kart gözüktü. Kendi içinizdeki çatışmalarınızı, kendi içinizdeki e, hayal kırıklıklarınızı da şifalandıracak bir kişi olabilir bu kişi arkadaşlar. Bunu da şöyle koyalım hadi. Ve size ışık tutacak. Bakın burada, e, burada bir güneş kartı var. Güneşi zaten burada çok net bir şekilde görüyoruz. Buradaki figür güneşi elinde tutuyor. Ama burada da bir ermiş kartı var. Burada da elindeki fenerle dışarıya ışık veriyor. Yani burada aslında öyle birini görüyorum ki ben, size çok iyi gelebilecek bir kişi. Sizin tamamıyla öz benliğinize aşık olabilecek, sizi olduğunuz gibi sevebilecek bir kişi gözüküyor burada. Özellikle duygusal anlamda belki bazılarınız yalnız kalmış, çok sevgisiz kalmış olabilir. Çok sevgiden uzak, uzun bir süre geçirmiş olabilirsiniz. Fakat burada bu yeni başlayacak durum ile alakalı sizin de kendi içinizde böyle çiçeklerin, kelebeklerin e, açmaya başlayacağını, sizi mutlu edecek bir takım e, gelişmelerin beraberinde geleceğini söyleyebilirim. Aslında bu durum çok böyle yolda, bakın ufukta demişti bunu hatırlarsanız, ufukta yani gözüküyor. Şu anda sanki böyle geliyor uzaktan yavaş yavaş. <coughs> Ama birçoğunuz da belki bunun henüz farkında değil.
Henüz tanışmamış olabilirsiniz. E, henüz farkına varmamış olabilirsiniz. Bu kişi bazılarınız için, e, bazılarınıza uzaktan ilgi besleyen, uzaktan uzağa böyle platonik bir şekilde belki aşk beslemeye başlamış birisi de olabilir. E, hislerini ufak ufak oluşturmaya başlamış birisi de olabilir. Sizin henüz çok haberiniz yok bir şeylerden belki de. E, ama böyle geliyor, gelmekte olan diyebilirim. Ve uzun vadeli bir şeyler gösteriyor kartlar. Yani hayatınıza etki edecek, e, ve de uzun süreler boyunca etki edebilecek bir kişi gözüküyor burada. Hatta siz de böyle çok, e, ilişkilerinizde genel anlamda çok düşünüyorsanız, çok inceleyip sık dokuyarak bir şeylere, e, başlamak istiyorsanız, burada mesela biraz daha, e, bu kişiden aldığınız cesaretle, özgüvenle hızlı bir başlangıç yapabileceğinizi de gösteriyor bir yandan kartlar. Zaten bakın burada güzel bir aile teması var. Ee, çok hızlı bir şekilde bir evlilik, bir aile kurma durumu gerçekleşebilir. Ee, buraya böyle gönüllü bir şekilde, e, bu yola girebilirsiniz arkadaşlar. Ben özellikle bu kişinin sizi çok güzel bir şekilde ikna edeceğini, e, ama sadece böyle sözleriyle değil, davranışlarıyla, duruşuyla, enerjisiyle, yani ona, e, hayır diyemeyeceksiniz diye düşünüyorum. Çünkü bir de sizin, e, için de çok kolay bir ilişki görüyorum ben burada. Yani hani böyle taktik yapayım, beni şöyle görsün, beni şöyle düşünsün diyeceğiniz bir ilişki değil bu. Tamamıyla kendinizi ortaya koyacağınız, tamamıyla, e, olduğunuz kişiyi yansıtabileceğiniz ve yanında kendinizi çok çok rahat hissedebileceğiniz bir kişiyle, e, burada çok da böyle köklü bir başlangıç yapılabileceği, güzel bir ilişki yaşanabileceği gösterilmiş. Yani böyle son aşk enerjisi alıyorum ben burada. Bakın zaten burada bir tılsım kraliçesi vardı. Yanında da bir tılsım kralı geldi. Gerçekten bir son aşk enerjisi. O yüzden diyorum evlilik olabilir. Artık, e, sona Yani bu, bu kişi benim e, sonum olsun, son partnerim olsun diyebilirsiniz. Bakın bu kişiden de oldukça memnun olacağınızı, e, her açıdan, yani görüntü olarak olabilir, karakter olarak olabilir, yanınızdaki duruşu olabilir. Bunlar da sizi oldukça tatmin edecek noktalar diye e, gösteriyor kartlarım. Ve burada mesela böyle bir dostluk e, altyapınız olabilir. Bir arkadaşlıktan gelen e, hız, hızlı ve birleştirici bir e, temeliniz olabilir. Birazcık e, geçmişi size unutturacak bir kişi diyebilirim. E, şu kart gelmişti, hatırlarsınız. Bence tabii e, yani göründü bana diyeyim, öyle söyleyeyim. E, boşuna gelmedi ama biraz da böyle e, geçmişe ithaf ederek geldiğini düşünüyorum. Yani sizin de burada geçmişteki iletişimsel e, hatalar, bozukluklar e, ve bunların telafisiyle alakalı zorluklar konusunda bu kişiyle olan ilişkide mesela oraya da artık bir perde çekilecek diyebilirim. Özellikle biraz sevgisiz kalmış olanlar, kendisini sevgiye aç hissedenler, bu yeni partnerin gelişiyle birlikte kendinizi çok daha sevildiğinizi hissederek, kendinizi böyle güvenli bir alan içerisinde hissederek bu ilişkiye başlangıç yapabilirsiniz. Kendinizi güvende hissedeceksiniz. Bu kişiye güveneceksiniz. Acaba hani şunu mu yapacak, acaba karakteri değişecek mi, davranışları değişecek mi demeyeceksiniz. Çünkü bu kişi size bu güveni verecek arkadaşlar. Ve de e, yani ilişkiniz içerisinde mesela e, sizin değişmeniz çok beklenmeyecek. Çünkü burada olduğunuz kişiye aşık olarak e, bu kişi bir başlangıç yapacağı için, yani bilmiyorum artık insan sarrafı mı dersiniz. Bence bu kişi sizi çok iyi anlayacak ve analiz edecek. Dolayısıyla e, o <coughs> o ilk izlenimin de dışında e, sizi birçok farklı noktada görecek diye düşünüyorum. O yüzden de e, bu kişinin yanında tamamıyla olmak istediğiniz kişiyi yansıtabilirsiniz. Duygularınızla bağlantı kurmak, kalbinizle bağlantı kurmak, e, kafanızda biraz rahat olacağı için çok kolay olacak sizler için. Daha önce deneyimlemediğiniz farklı bir ilişki deneyimi.
diyebilirim. Burada böyle ufak bir parantez açmak geçti içimden. Bazılarınızın aklında belki biri vardır, gönlünde belki biri vardır ve e, o kişiye dair bir beklenti içerisinde olabilirsiniz. Fakat benim burada gördüğüm yeni bir enerji arkadaşlar, gelecek olan birisi, gelmekte olan birisi ve e, sizi dediğim gibi zaten böyle çok üzebilecek birisi değil, sizden değişmenizi isteyebilecek birisi değil. Biraz daha farklı bir enerji görüyorum, güzel bir enerji görüyorum ben burada. Eğer sizin de böyle kalbinizden atamadığınız, aklınızdan atamadığınız bir kişi var ise burada size şunu öneririm. Birazcık o kişiden enerjinizi çekin. Çünkü siz oraya bağlı olduğunuzda, orayı beklediğinizde, sürekli orayla ilgilendiğinizde bir şekilde bu yeni ihtimale kendinizi farkında olmadan kapatmış oluyorsunuz aslında. E, bu kişi karşınıza çıkabilir, göremeyebilirsiniz, şans vermeyebilirsiniz veya sizin aklınız başka birine kanalize olduğu için enerjiniz de aynı şekilde e, bu kişiyi reddedebilirsiniz. Yani bilemiyorum ama e, birazcık bir enerji temizliği yapmakta fayda var diye düşünüyorum. Çünkü burada o kadar güzel bir enerji var ki e, bunu kaçırmanızı istemem. Belki de hayatınıza bir defa gelecek bir şans. Bunu değerlendirmenizi isterim. Beni olduğum gibi kabul eden son aşkım yazabilirsiniz. Son aşkım, seni seviyorum yazabilirsiniz. Bakın o enerjiyi hemen canlandıralım. Bu enerjiyi kabul ettiğinizi gösteren e, güzel bir olumlama cümlesi olur. Yorumlara bırakabilirsiniz. Buraya kadar da dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. E, videoma bir beğeni bırakıp abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Özel danışmanlık için bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.